iki bin yedi yılında kurulan Ermenek Şifa Süt, müşteri memnuniyetini en başa koyarak gıda güvenliğine uygun üretim yapıyor. Şirket, rekabet ortamına bağlı olarak müşterilerinin istek ve şikayetlerini önemsiyor ve bu şekilde standart kaliteyi devam ettirmeyi başarıyor.
Sektörün yıldızları Karaman'ın Ermenek ilçesinde ve tüm hızıyla devam ediyor. Şifa Süt Ürünleri'nin konuğuyuz. Karşımızda firma sahibi Şifa Şahin Yılmaz var. Merhabalar Sayın Yılmaz. Öncelikle sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. İsmim Şifa Şahin Yılmaz. Şifa Süt Fabrikası'nın sahibiyim. Ermenekliyim. Ee, uzun bir yıl devlet memuru olarak çalıştıktan sonra iki bin yedi yılında emekli oldum. Emekliliğimde bir şirket kurduk. Canlı hayvan ticareti, üretimi, pazarlaması, aynı zamanda da süt ürünleri üzerinde çalışmak istedik. Ee, bu firmamızı kurduk. iki bin on iki on bir yılının on beş Haziran günü başladık bu işe hayırlısıyla.
Sayın Yılmaz, Şifa Süt'ün kuruluşundan bugüne kat ettiği yollardan bahseder misiniz?
Ee, sanıyorum bayağı da bir hızlı bir ilerlememiz oldu. Şöyle ki iki bin on bir yılının on beş Haziran günü başladık. Ee, aynı yıl Kasım ayının dokuzuncu günü, Kurban Bayramı'nın üçüncü günü ilk sütümüzü aldık ve üretime başladık. iki ton sütle başladık. Şu anda yedi buçuk ton civarında günlük süt işliyoruz. Müessesemizin kapasitesi günlük on ton minimum, maksimum altmış ton sütü işleyebilecek altyapıya sahibiz. dört yüz metrekare kapalı alan, yüz yirmi beş metrekare sundurma şeklinde beş yüz yirmi beş metrekarelik bir alanda hizmet veriyoruz şu anda. İnşallah bu yıl içerisinde tesisimizin ikinci katı yapılacak. Böylece bin metrekarelik bir alanda hizmet vereceğiz.
Sayın Yılmaz, ürün yelpazenizden bahseder misiniz?
Müessesemizde kutu süt haricinde her türlü süt ürünü şu anda imal edilmektedir. Bir tek kutu süt imalatımız yok. Yoğurt, ayran, tereyağı, lor peynir, kaşar peynir, beyaz peynir olmak üzere ve bunun çeşitli ambalajları. Beyaz peynirde bir kilogramlık, iki, beş ve on yedi kilogramlık olarak, kaşarda iki yüz elli gram, beş yüz gram, bir kilo ve iki kiloluk ambalajlarda, lorumuzda bir kiloluk ve yirmi kiloluk ambalajlarda veriyoruz. Tereyağımız iki yüz elli gramlık, beş yüz gramlık ve bir kiloluk olmak üzere üç çeşitte. Aynı zamanda da ayran üretimimiz var.
Efendim, müşteri portföyünüz kimlerden oluşmakta?
Genelde bizim e, gıda toptancılarıyla görüşüyoruz. Yani market market satıştan ziyade bir saydığım il ve ilçelerde e, toptan bayilerimiz var. Biz onlara veriyoruz. Onların marifetiyle de bölgelerine, e, bakkallara ve marketlere dağıtım yapılmaktadır.
Sayın Yılmaz, son olarak söylemek istediklerinizi alabilir miyiz sizden?
Vallahi bütün hemşehrilerime sağlık, mutluluk, esenlikler diliyorum. Yani yerli firmalara bütün herkesin destek olmasını arzu ediyorum. Bir tek kendi firmam için değil, bölgemizde epeyce e, yatırım yapılmış hayvancılık sektöründe ve diğer sektörde e, yerli firmalarımız var. Onlara destek olmasını talep ediyorum. Bütün Türkiye'deki hemşerilerimizden özellikle. Yani piyasada ayakta durma için hemşerilerin desteği mutlaka şarttır.
Sayın Yılmaz, vermiş olduğunuz bilgiler için teşekkür eder, başarılarınızın devamını dileriz.
Ben teşekkür ederim. Geldiğiniz için hoş geldiniz, sefa geldiniz. Sağ olun, ayaklarınıza sağlık diyorum.